Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben MMK Muhammed Mustafa. Bugün sizlerle birlikte 36 bölümlük evden kaçıp dışarıdaki gizemleri de çöz adlı bir şeyimizin karşınızdayım. Hayır, şimdi ilk görevimizi söyleyeceğim. Anne, susar mısın lütfen? Tamam. Şimdi ilk görevimiz. Tamam. Bakın bu gördüğünüz şeyi doğru yere koyacağız. Bu arada burada neden ipe benzer kablolar var bilmiyorum ama ikinci bölümle alakalı bir şey olabilir bu. Şimdi neyse, tek tek şöyle olmuyor. Buralara olur mu? Buralara zaten olmuyor da belki olur diye bakıyorum. Ben şuralara da ya, taktım, olmuyor. Buraya yapsak olmuyor. Acaba şurada kupa olabilir mi? Bir koyalım. Aha oldu. Oldu, tamam. Tamam. Aha hemen şu terliği de şuraya koyalım. Hemen şöyle. Heh. İkinci görevimizi de tamamladık. Şimdi buradan. Şimdi bu ne bilmiyorum. Bunu buraya koyacakmışız. İşte sonra bunu şuradaki gördüğünüz şeyi, kutuyu koyacağız. Şuraya koyacağız. Hop koyduk. Tamam. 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 Şimdi anahtarı bulmamız gerek ve anahtar şu olabilir mi? Aha anahtarı bulduk lan. İlk bakışımda. Hemen şuraya soktum. Heh. Kilidi açıldı. Hemen şuraya bırakalım. Tam kısıtlı bir süremiz var. Heh. Oldu. Bir dakika, ilk önce şapka bulmalıyız. Yoksa güneş canavarı bir sıcaktan etkileyebilir.
Hayır, tamam, hemen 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 kapı yeniden kilitlenme. Hemen hemen günü bir şapka bulmalıyız. Şuralara hemen hızlıca bakıyorum ve aha, burada bir tür şapkalar var. Heh, taktık. İşte görmüş olduğunuz gibi kafamıza yedik. Bismillah. Aha. Artık güneş canavarı bizi yakalamaz. Hemen şöyle kapatalım ki başka canavarlar da hemen şöyle yaptık. He. Bu arada neden şey var bilmiyorum ama neyse. Neyse, ona siz tak. Öyle işte. Öyle. Öyle işte. Neyse. Şurada hemen hızlıca inelim. Soğutucu vardı. Hemen hemen şunu yerine koyalım. Şu scooter'ı. Ana! Oğlum burası bir terk edilmiş bir yer lan. Hemen şu demiri de aldık. Şöyle bırakalım. Bu arada nereden geldiğini bilmiyorum. Neyse. Hemen. O bitkiler. Ama görev ne diyorsa onu yapmalıyım. Hop. İşte bunlardan yam yedik. Şimdi başka yok. Şimdi şuradan aldık. Yam. Bu arada orta parmak çekmedim. Ayıp olur zaten. Çok ayıp. Yap, çekmem zaten. Yam. Hop. Sonra yedik. Bu arada sadece açık olanları yiyebiliyoruz. Yoksa zaten yani hepsini yer. Oha. Hepsini birden yedik. O. Ha, bunu da yedik. Hop, burada biraz tane kalmış. Bunu da yemeliyiz yoksa açılmaz kapı. Yum. Güzel. Buralarda birkaç tane daha var.
Hop. Nyam. Bu arada videonun başlarında sizlerle birlikte şeyle karşınızdayım demiştim ya. Onu bilmiyordum. Hatırlamıyordum hani diyeceğimi. Hatırlamıyordum o yüzden. Yani hemen şöyle başka yenilmesi gereken var mı? Tamam mı? Yok, varmış da. Oh. Oh, nom. Hem nom. Hemen şu elimizde de artık yiyelim. Çünkü kamerayı tutmaktan elim acıdı. O tabii yiyemedik. Yedik. Hemen bunu yapalım. Nom. Sonra nom. Yanlışlıkla oldu. Hı. Hı. Şimdi bakın. Nom. Lan! Özel terlik uçtu. Bu oyunda zıplayamıyoruz ama bu özel terlikler sayesinde zıplayabiliyoruz. Bakın şimdi bakın zıplayabiliyorum. Oo bak. Hop. Şunu aldık. Hay bakalım. Aldım. Şuradan zıplamamız gerekiyor. Buradan böyle. Buradan indik mi? Şuraya bırakmamız gerekiyor. Ama ki bırakmamız gerekiyormuş. Hop. Çömelelim. Hop. Sonra böyle evet, buraya bir şöyle yaptık. Tamam. Heh, burada bir tanesi de. Tamam, bu da böyle olması gerekiyor. Hop. Hop, tamam. Oldu. Hop. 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 Ah. Tamam.
Oo, burada kimlere çok onlar dedi. Öyle tavuk. Tavuk. Oo. Oradan hayır. Hayır. Canavarımıza. Yani aslında annem ama neyse. Ona görünmeden. Hadi koş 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 koş. Tamam. Hop. Tamam böyleymiş. Yaşamış kalmış. Tamam. Tamam. Bu özel terlikleri buldum, iyi oldu. Arada içlerini boşaltmam gerekiyor, yoksa özel kaybediyorlar. Aha, çekice benzer bir alet. Hop. Bunu koyalım da. Neyse, buraya koyuyoruz. Evet, hemen koyduk. Olması gereken yerde şey olacak. Ha, bölüm sonu canavarı. Çok korkuyorum. Aslında ha görünmez. Araba şeklini almış. Almış canım. Hemen uyan. Sessizce gitmeliyiz. <laughs> Güneş canavarını anında yaptık. Yani ne yaptık? Neyse. Evet. Evet. Hop, bunu da şöyle aldık. Bakın süpürge. Hop, bunu böyle koyduk. Koyduk. Ve buna da çektiğimizde de tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani birinci bölüm bu kadardı. Yani birinci bölüm bu kadardı yani işte. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen unutmayın yani. Ben kısa bir hatırlatma olsun. O da. Neyse. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.